Direkt direkt depo izliyorum. Bunun videosunu izlemedim. Filmini izlemiştim.
Kilit. Kasa. Kilitli kasa.
Çok şey çerez bir filmdi yani.
Snyder'ın o değil lan. Bu. Direkt sıvama bölümünü gösterdik, şimdi de sıçmayı izletelim dediği, ilk yapımda çatır çatır kasa patlatan Sünepe'nin gelişim hikayesini anlatan, senaristin bu hikayede çok Amerika olduğu, azıcık da Avrupa sosu döken dediği ve kasaların baloncuk gibi patlatıldığı bu yapımda kahramanımız Sünepe, aval ve kasa dışında hiçbir becerisi olmayan bir P T T memuru iken bir kasa efsanesi haline düşüyor ve çekirdek çitler gibi kasa patlatıyor.
Yalnız çok iyi oyuncu ya.
Amerikan filmde hikayeye efsane göre anasının amı tarihinde diye başlayan bir arka yapıştırınca filmin geri kalanında kimsenin neden böyle <laughs> diye sormaması bug'ı olduğundan bu yapımda da bu numara kullanılmış ve anlamsız bir kasa efsanesi anlatılmış. Tabi bizde genelde işler şu şekilde yürüdüğünden
Hırsızlar girdikleri evden içinde ziynet eşyaları olan yüz elli kiloluk kasayı alıp götürdü.
Tam bir mal filmdi. Evet evet. Ama çok iyi oynuyor ya. Ben beğendim oyunculuğunu.
bize şifre çözmek falan garip geliyor. <laughs> Düşünün ki o sandviçte o salatanın varlığı nedeniyle ekmeğin kapanmamasına akıl erdiremeyen adam kasaları nasıl açıyor anlamasak da kahramanımız dediği gibi sabah sekiz buçuk buçuk çalışan bir P T T memurudur ve işinden çok sıkılıyordur. Boş zamanlarında kilit kasa açma falan üzerine YouTuber'lık yapan abiyi bir Allah'ın kulu izlemediğinden sıfır
Bunun vuruşları mı ne? Devamı gelecek kral. Aga sıfır da olmaz ki. En azından video paylaşıldı mı, bir gitti mi, bir sorun var mı diye bir kendin bir tıklarsın. Bir olur şurası ya. Filmde en çok buna takıldım.
izlenmeyle takılmaktadır. Halbuki anneanneme anahtar yutturdum, babamın ön contasını değiştirdim, annemin kasasındaki sızıntıyı hallettim gibi videolarla Türkiye'de şansı olabilirdi. Neyse bir gün bu garibanın bir videosuna yorum geliyor. Yorumda da varsa şekliniz Leipzig'e bekleriz mesajı veriyorlar. Mallık tam burada başlıyor. Amına koyayım, böyle gizli bilgiyi herkese açık yorumlar kısmından mı atıyorsun? Özel mesaj yok mu oğlum? Mail yok mu? O kadar büyük olay yaptınız madem. Yeraltı yasa dışı bahis falan. Herife YouTube yorumlarından mı ulaşıyorsun?
Ama işte zaten ama hocam zaten izlenmesi yok ya kanalın hani. Zaten burası özel mesaj kutusu gibi. Ondan dolayı o bence.
Koymayı bakkaldan sakız çalamazlar da neyse. Lavuk içeri bir giriyor, hadi git kasayı aç diyorlar. Lan ne kasası ne yarışması derken çat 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 kasa açıyor. Sonra bir bakıyoruz ki bizim Game of Thrones'tan Daenerys'in yancısı Missandei abla oralara gelmiş. Ama orada cepçilik, yan kesicilik, tırnakçılık falan yapıyor.
Maşallah maşallah.
Ya sen bizim Daenerys'in yancısı değil misin?
Aynen bence de güzelleşmiş.
Hı aynen. E burada ne yapıyorsun? Ben orada part time çalışıyordum. Yazları Westeros, kışları Berlin.
Pü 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 maşallah.
Velhasıl kelam Missandei abla diyor ki Amerika taşaklara yan bastı, dünyanın sonu geliyor, neden bir yerleri soymayalım? Senin mantığına sokayım. Tabi bu oyuncu kadrosu seçimiyle Zek abinin baya baya yan rolün yan rolüne kadar düşmek zorunda kaldığını anlıyoruz. Hey gidi Zek hey. Gal Gadot'lardan, Ben Affleck'lerden, Henry Cavill'lardan nerelere düştün amına koyayım. Eski şeklin olsa şimdi o rolde en azından Cersei vardı. Muhtemelen bir sonraki yapımda figüran oynatacak başrollerde.
Şu sahneyi de hiç anlamadım. Lan cehennemin içine muhabir mi gönderdiler la? B M toplantısı mı bu? Galatasaray Fener derbisi mi? Hayır, bir de tam olayın içinden yayın yapıyor Angut.
Aa, bu hafta derbi var değil mi?
Bence Alfa Zombi ile de bir röportaj ayarlayın.
Hangi gün?
Hatta cuma günü de Beyaz Şov'a çıksın. Ekibini tanıtma sahnesinde görüyoruz ki torrent işinde uzmanlaşmış hacker Leyla, Hızlı ve Öfkeli'den transfer edilmiş Fast and Furious Necmi, bir de Wolverine Cevdet abi var.
yirmi biri. Okey.
Şu kızın on yaşında hacklemeyi nasıl öğrendiğini sormuyoruz bile. Çünkü kendisini yapması için henüz bir spermden ibaretken babasını hacklemiş olması lazım. Öbür abi de küçükken okulda dayak yedi diye gaza gelip Terminator'a dönüşmüş. Her Amerikan suç ekibi hikayesinde olduğu gibi bir sünepe, bir kaşar, bir çok konuşan zenci, bir de cool yakışıklıdan oluşan ekibe az konuşan zeki kadın liderlik ediyor. Başından beri beklediğimiz klişe sonunda kendini gösteriyor ve soygun hikayesi başlıyor.
Daha klasik olamaz harbiden. Evet. En sevdiğim sahne.
He bu polis abi de dünyada sikine takacak başka dert kalmamış gibi bunların peşinde. İlk toplantıda konuşulanlara bak. Ya hacı bırak şimdi arsızı hırsızı, zombiler geldi amına koyayım, zombiler. He onlar mı? Zombiler Amerikalıların işi oğlum. Dwayne Johnson olmadı çakmasını yollarlar. Bizim işimiz soygun. Yani arkadaşlar zombi mi önemli soygun mu? Yani adamın biri zamanında dört kasa yapmışmış da bunlar da üçünü soymaya gidiyormuş. Sene kaç olmuş? Ne hikmetse hala bu şifreli kasalar var. Yani adamlar bankada dijital bir korumaya geçse... Abi şu silahlı adamın elindeki silahına rağmen dayak yiyecek mesafeye kadar gelmesi nedir ya? Resmen John Wick kafası oğlum bu. Ya elinde silah var, ağzının dibine girmek nedir? Bir de bu güvenliğin bıçak çekmesini hiç anlamadık. Prag'da yüksek güvenlikli bankanın güvenliği misin? Yoksa tarla başında beş lira için sustalı çeken travesti misin amına koyayım? Güvenlik dediğinde silah olur, jop olur, bilemedin biber gazı falan olur. Rambo bıçağı ne lan? Missandei kızımız da bayağı dövüş öğrenmiş olacak ki herifin kafasına bir silah atışı var. Sanki Ronaldo'nun koşu yoluna pas atıyor. Bir de koca teşkilat soygunun hangi bankada olduğunu bilmiyor mu? Arkadaşlar bu koca teşkilat dediğimiz Esnaf ve Sanatkarlar Odası, Tarım Kredi Kefalet Kooperatifi falan değil ha.
Çok kötü filmdi harbiden. Şimdi tekrar anlatınca anladım ya.
Interpol. Bu gerizekalı da o kadar şekil şukul konuştu.
İzlemeyin.
Daha hangi kasa hangi bankada onu bilmiyor mal. Amına koyayım adam bankaya girmiş. üç beş kişiyi indirmiş. Rehineler bir kenarda. Vezneden paraları istemiş, havalara sıkıyor. O kameraları izleyen mal da gidip müdahale edecek aklı sıra. Kameraların başındaki dayı o son adamda indirilince alttaki düğmeye basıyor. <laughs> Mesela polis ne zaman gelmeli dayı? Bence tam paraları alıp ön kapıdan çıkarken bassaydın düğmeye. Daha erken müdahale olurdu. Bilemedim. Bak yukarıda saniyelerle mücadele var. Bunlar kasa dairesinde az kalsın Alman pornosu çekiyorlardı. Galiba Missandei ablamız Game of Thrones setinde her önüne gelenin bulduğu adamla sevişmesi ama kendisine çüksüz askerin düşmesinden dolayı biraz arayışa girmiş. Sonunda birisi cebindekinin tırnak makası değil tabanca olduğunu anlıyor ve nihayet bir silah doğrultulup patlıyor.
Ben izledim mi?
Abimiz de vurulmanın siniriyle bizim sünepeyi arabadan atıyor.
İzledim ya. Üç günde bitirdim filmi ama kötüydü yani.
Missandei olaya kızıp siktir olup gidiyor. Hacker kızımız da o siktir olduysa ben de gidiyorum diyor. Ve ekip dağılıyor.
Polisimizin de amına koyayım ya bu davayı nasıl çözeceğim diye düşünürken seçenek olarak YouTube'da kasanın mucidinin adını yazması ve tesadüfen bizim andavala ulaşması. Artık diyecek sözümüz yok. Adamın kamera kaydı var. Sene olmuş iki bin yirmi bir. Artık götünün fotoğrafından adamın halasının baldızını buluyorlar. Ama bu yapımda nedense teknoloji bir var bir yok. Anasının gözü hacker var, dijital güvenlik yok. İlk toplantıda polis şöyle dosya yaptım, böyle araştırdım falan diyor ama adamı bulmak için YouTube'a bakıyorlar. YouTube'a oğlum. Sevgili Interpol, elinizdeymişken bizim kanalda abone olun bari amına koyayım. Sinema tarihinin gördüğü en beceriksiz Interpol yine mallığını yapıyor. Son kasanın yerine gidince kumarhaneye gidip hacılar burayı soyacaklar, önlem alalım diyeceğine diyorlar ki haber verirsek kasayı taşırlar.
<clears throat>
Amına koyayım sen Interpol'sin, Interpol.
Allah'ım yordu ya vallahi, yemin ediyorum film, za- film zaten kötüydü.
Höt desek taşıtmıyor. Vasıfsızlık, beceriksizlik diz boyu.
Daha da kötü oldu şu an.
Bak şu sahnede şimdi sen kamyonun sesi, patırtısı, gürültüsü, bir de son ses müzik olduğu halde o kasanın içindeki incecik klik sesini duyuyorsun ya. Peki kardeşim. Tamam. Oldu. Velhasıl bizim Sünepe kasayı açıyor. Önceden ibnelik yapan Wolverine Necdet'le Fast and Furious Necmi'yi de polisler için yılbaşı paketi haline getirip vınlıyorlar. Polis sondaki Missandei'nin onu bırak beni al teklifini nasıl olduysa kabul ediyor ve bizim Sünepe yol alıyor. Kısacası girdim banka kasasına.
<sighs> Yoruldum.
Şak diye klik etti. Zek abi işin bokunu çıkardı. Sinemanın içine etti. Temalı bu yapım bizim için.
Evet. Böyle bir film. Ben ilk başta adını görünce şey sandım dedim. Aa, Twitch'teki bitçilerin filmini mi hemen yaptılar dedim. Sonra baktım değilmiş ya. Oh shit dude. Alp çok sağ ol abone olduğun.